Aydın Nazilli'deki vahşet Posta'nın ön sayfasında. İtfaiyecinin korkunç planı diyor gazete. 18 Mart'ta meydana gelmişti bu olay. Hatırlıyorum, bir anne ve iki çocuğu yangında hayatını kaybetmişti. Aydın Nazilli'de itfaiye eri Turgay Gezgin'in eşi ve iki çocuğu evde çıkan yangında can verdi. Elektrik kontağından başladığı sanılan yangının aslında bir cinayet planı olduğu ortaya çıktı. Yani insanlar nasıl bu kadar vahşileşebiliyor anlaşılır gibi değil. Yani iki çocuk ve eşine kıymış. Turgay Gezgin'in bir süredir gönül ilişkisi yaşadığı kadınla evlenebilmek için evi kundaklayıp eşini ve çocuklarını öldürdüğü anlaşıldı. Yani bir de o kadar aptalca bir durum ki yani bunun ortaya çıkacağını düşünmemesi de çok tuhaf. Nazilli İtfaiyesi'nde 11 yıldır çalışan Turgay Gezgin'in eşi Fatma Gezgin'le çocukları Deniz 11 yaşındaydı ve Toprak 4 yaşındaydı. 18 Mart'ta evlerinde çıkan yangında ölmeleri Türkiye'yi ağlatmıştı. Turgay Gezgin sabaha karşı mesaiden dönüşte yangınla karşılaşmış, eşi ve çocuklarının cansız bedenleri evden çıkarılırken bayılmıştı. Hatta sol tarafta bir görüntü var. Ertesi günde cenazede hiç durmadan ağlamıştı. Tüm bunların aslında bir planın parçası olduğu olaydan yaklaşık 2 ay sonra ortaya çıktı. Turgay Gezgin'in Nazilli Devlet Hastanesi'nde görevli hemşire FT ile yangından çok kısa bir süre sonra birlikte yaşamaya başlaması ve nişanlanması polisin dikkatini çekti. Zaten tuhaflık burada. Yani gerçekten evlatlarının ölümüne, eşinin ölümüne üzülen birisi böyle bir hareket yapmaz. Polis savcılığın izniyle itfaiyeciyle nişanlısını teknik takibe aldı, telefonları dinledi ve deliller elde edildi. Dün sabaha karşı evlerinde kundaklama ve cinayet suçlamasıyla gözaltına alınan Turgay Gezgin tutuklandı. FT adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Polisimiz bu konuda gerçekten iyi. Delilleri iyi bir şekilde topladıklarında, detaylı bir şekilde incelediklerinde ve teknik takibi yaptıklarında sonuca ulaşıyorlar. 2 aylık teknik takibin ardından da Turgay Gezgin gözaltına alınmış ve tutuklanmış. Şu sol taraftaki görüntüyü, fotoğrafı bir görebilir miyiz? Evdeki yangın söndürülürken şurada bayılma numarası yapıyor Turgay Gezgin. Ve bir de Posta'nın o günkü manşet haberini aktaralım. Bunu da dün gibi hatırlıyorum, 19 Mart günü, çünkü yangın 18 Mart'ta yaşanmıştı. 19 Mart günü itfaiyecinin yüreği yandı başlığıyla vermişti. Ekranda gördüğünüz gibi bizi sandık ki itfaiyeci evde yokken yangın çıktı, eşi ve çocukları hayatını kaybetti. Neden çıktığını bilmiyorduk. Fakat önce gazı açmış, ardından yangın çıkarmış.